Ben sana almayacağım demiyorum ki. Şu anda yok paramız yani. Yok. <laughs> tamam anneciğim alacağım sana tablet de şu anda yok paramız. Yani yaratayım mı ne yapayım? Sen yoktan anlamıyor musun yavrum ya? Yani sen şimdi bende para yok diyorsun ha? ha? Yok yemin ederim yok oğlum zaten ne kazanıyorsan sana getirmiyorum ben yani ben sana tabiyim Demircan abi. Yalnız bizim çocuklar seni geçen cacıyla görmüşler. O şey bir son taksidi. Ha, olur mu öyle şey yani? Aşk olsun, gönül koyarım Demircan abi. Yine de ben cezanı iki tablete çıkartıyorum. Sana da bu yaptım. muhlet. Getirmezsen sonun babam. Oğlum yoktu. vallahi yoktu param. Başkası koymuş cebime bin lirayı. Ben de...